İki tane şey kaldıramıyorum. Birincisi insanı küçük düşürme amacıyla espri altında laf sokmak. Şaka yaptım diyor tabii o tipler buna. Hiç olmadı bir kere yap espriyi, ben gülmüyorum değil mi? Hoşuma gitmiyor. O zaman yapma. De böyle hala devam ediyor ya benim kızım bile bile. Bak böyle tık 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 tık. Ansızın ses tellerini alacağım
Ya benim için istisnasız, doğru mu söyledim? İstisnasız. Hani şöyle sürekli saçını... Hem yakışıklı hem de romantiyim ben. Konuşmam da ona göre şekilde. Merhaba kızlar. İşte ben bu tipleri dövmek istiyorum. Böyle
İşte oğlum babam... Oğlum bu çocuk mal mı lan? Ha, dur geliyor. Gençler ne var ya? Bizi izle kanka, elindekiler ne oğlum? İşte kanka çakmak, sigara, parfüm, cüzdan, araba anahtarı. <laughs> Seyyar züppe.
Böyle aldığı her şeyi gözüne gözüne sokturmaya çalışan. Hayatta hiçbir yere gelememiş ama sırf yeni tanıştığı karıyı veya bebeği etkilemek için bin bir türlü yalan söyleyip adeta bir bukalemon gibi sürekli renk değiştiren ne oluyor? Böyle bebeleri hiç sevmiyorum. Anlattığın yalanlara inanmıyorum. Muhabbet uzamasın diye susuyorum. Salak.
Benden katiyen sebebi olmaksızın nefret eden insan. Yani bakın haz etmeyen falan demiyorum. Hatta bırakın nefret etmek için sebep, beni sevmesi için zibilyon sebep olan ve hani kasıntı bir şekilde falan da değil. Lan derdin ne ya? Derdin ne? Bokunla kavga mı edeceksin sen? Ben anlamıyorum.
Mağazada çalışıyorum. Doğal olarak biz içeri giren müşterilere hoş geldiniz diyoruz. Nezaketen. Ama bazıları var. Aynen şöyle. Hani sen kimsin pislik der gibi. Hah işte onları o kadar güzel döverim ki.
Aslında ben bunu döverim dediğim tiplerle hep karşı karşıya geldim. Yani bir şekilde karşı karşıya geliyorum. Ve bana ben bunu döverim dedirten hareketleri karşımdayken genelde yapamıyorlar. Sonuç olarak ya dediğimi yapıyorum ya da utandırıyorum. Darısı Emre Aksoy'un başına.
Sorumsuzlukları beni etkileyen insanlar. Yani tamam, sorumsuz olabilirsin. Kendi hayatını etkileyebilir sorumsuzlukların ama sorumsuzlukların beni etkilediği sürece ben senden nefret ederim. Ki böyle insanlar her zaman benim gözümde dayak yeme potansiyeli yüksek olan insanlardır. Tabii gücümüzün yettiği kadar yani. Değil mi?
Kanka akşam buluşuyoruz değil mi?
Aynen kanka, akşam buluşuyoruz.
Tamam. Ya hadi neredesin, bekliyorum, gelmedin hala.
Ya sorma kanki, unutmuşum.
Amına koyayım senin ben.
Asıl ben senin amına koyayım.
İnsanlara sinirlendiğimde dövüşme eğiliminde bulunmam. Genelde sözümle döverim. Çünkü yaptığı hata ne olursa olsun onun fiziksel bir zarar verirsem bir süre sonra kendimi kötü hissetmeye başlarım. Hak eden var mı? Var. Evet. Ama bana göre değil.
Ya bana herhangi bir tip gerekmiyor ki. Ben genel olarak insanları dövmek istiyorum zaten. Bunun herhangi bir tipi yok. Çünkü insanlar bazen alttan alınabilecek durumda olmuyorlar. Hani eşek saatiyle eşref saati oluyor ya. Ben genelde hep eşek saatine denk geliyorum. İnsanlar dövülür be. Dövelim arkadaşlar.
Ya hani böyle sinsi insanlar olur ya, senin yüzüne güler ama arkandan bin bir türlü iş çevirir. Sahte, yılışık. Bu tarz insanlar tam dövülesi. Bir de uyuz insanlar var. Hani böyle yaptığı gıcıklıkları senin yüzüne vurur. Ondan sonra böyle uzaktan uyuz uyuz güler. Ağzını yüzünü sikeceksin.
Başkanım ben bunu döverim dediğin insan tipi.
Öyle kendini sıkarak yürüyen var ya, öyle ibineler kendilerine öyle ufaktan yani, bilirsen mi? Onlar öyle vurasım geliyor ki bilmiyorsun yani.
Hani bilirsen öyle yürüyorlar falan filan.
Merhaba tatlım.
Açıkçası böyle çok acayip hoşlandığım, tatlı, minnoş, böyle canım böyle mıncıklamak istediğim kızlara ben seni döverim falan diyorum ya. Yani şöyle, kızım bak tatlılığı bırak, vallahi seni döverim ha. O kadar tatlı olma bak. Oy gibisinden.
Abicim ben çok açık ve net. Muhakeme yapamayan insan tipini dövmek istiyorum. Ne okuduğun, nereden mezun olduğun, ne olduğun, mezhebinin olduğun, nereli olduğun, kim olduğun hiç önemli değil. Muhakeme yapamıyorsan seni dövmek istiyorum ya. Saçmalamayın, tabii ki şiddete karşıyım. Hepsini dövdü. Yok yok, ağzıyla içemeyeni dövmek istiyorum.
Yanında 2-3 insan olduğunda aslında hiç edemeyeceği boyundan büyük laflar eden insanları görünce döverim lan ben bunu diyorum. Habire döverim ben bunu diyen insanları da döverim diyorum. Ya aslında bakılırsa sinirli olduğum anlara kimse denk gelmiyor. Genel olarak döverim diyorum.
Kendini çok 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 üstün görüp yanındaki insanı ezmeye çalışan insan. İkinci, ya benim param var ya ben her şeyi yapabilirim <laughs> diyen insan. Senin o paranı kıvırır kıvırır.
Sonra ben dedim ki sen kimsin ya? Sen kimsin de beni eleştirebiliyorsun? Abi böyle bir şey olabilir mi yani? Ne demek yani? Aynı seviyede miyiz? Bir bak. Bir bak. Aa yok, savcılığa vereceğim ben bunları. Yok baş edilir mi bunlarla? Aa yok vallahi.
Tam gaza gelmişsin, bir şey anlatıyorsun. Biliyorum oğlum onu ya. Böyle kafayı bir de yana çevirir, böyle başka yere bakar. Oğlum son olaydan haberin var mı lan dersin. Ne der biliyor musun? Ben oradaydım zaten. Kayış koptu zaten, vur suratına.
Telefon ettiğinde efendim diye açmanıza rağmen kimsiniz diye soranlar yok mu? Ben bunları dövmem. Götünden kan alırım. Ulan sen beni aradın. Asıl sen kimsin amına kodum?
Her ortamda benim istediğim olsun diyen insan. Tam dayaklıksın. Gecenin içine sıçıyorsun, beş karış suratla oturuyorsun. Ondan sonra bir gün yürüdüm bir tanesinin üstüne. Ya kanka sen de şakacı. Ya kızım sen de yapma ya. İnsanlar var. Salağa yattı, dövemedim.
Ben genelde insan tiplerine ben bunu döverim demiyorum. İnsanlıktan nasibini almamış dingiller var. Ben onlara karşı kullanıyorum bu kelimeyi. Hani böyle kendini bir bok sananlar. Bir de bu megalomanlar var ya. Kendini herkesten üstün görenler. Onları gördüğümde dövesim geliyor.
Böyle çelimsiz, kuvvetsiz. Ya onu kesin döverim diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
İkincisi de ki bu çok ilginç bir insan tipi değil. Herkes nefret ediyor ama ben hiç tahammülüm olmadığı için söyleyeceğim. İşte yeni tanıştığın ukala insan tipi. Yani böyle bir şeyler sormaya çalışıyorsun. Ortamda konu açıyorsun. Hı hı hı. Garip garip hareketler, yukarıdan bakmalar. Diyorum kim koydu bunun altına tabureyi? İşte o adam bu adam. Bu.
Ha, bunu düşündüren insanlar ise yapma dedikçe yapan, bir söylediğini 758 kere de yapan, bazı şeyleri gösterip ama elletmez gibi davranan, saf ayağına yatan her insan dövülür bence.
Ya sevgilim koluna takarım, bebekte 3-5 tur atarım diyorum. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun beni?
Ay ne vuruyorsun be gerizekalı? Sen sus bak sus. Bunu kıracağım. Sikin.
Of, say say bitmez o insan tipleri de. En basit olanı anlatayım. Börek yaparsın mesela. Böreği arkadaşlarını tattırırsın. Tam biri tarifi soruyor. Çıkıyor oradan başka bir hatun. Ay ben de bunu beceriyorum. Ben benim tarifi falan birdenbire anlatmaya başlıyor. Haliyle bu olsun.
Şu tarz konuşan kızlar var ya. İnanmıyorum. Tırnağım falan kırıldı, dekorte olmuş şu anda. Ben onu yemem. Ben oradan geçmem. Onların var ya böyle ağzına öyle. Bir de erkeklerin gözünde bunlar cici kız oluyor. Kız dediğim bence her yerde hanım hanımcık olmayacak. Yeri gelince soğanı kırıp yiyecek. Kendinize gelin.
Ben bunu döverim.
Dövüyor her zaman beni. Severek dövüyormuş, öyle söyleyeyim.
Acımam, döverim. Döverek seviyorum. Severek dövüyorum.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Ya bazı insanlar var harbiden tipi offside yani. Adamın tipine bakıyorsun, zevk için dövesin geliyor. Onun dışında kendi hatasını anlamayan, hatasını kabullenemeyen insanları.
Her şeye muhalefet insan tipi. Bak bil, yine bil, her konuda fikrin olsun. Ama sınırını bil. Ukalalık yapma, mütevazi ol, adam ol, otur. Ben bir süre sonra ben bunu döverim ha. Ben bu masadan kalkmadan bunu döverim.
Bak böyle hani kendini öne atmaya çalışan insanlar var ya. Hani böyle her şeyi biliyorum havasında. Hani sanki dağları o yaratmış. Bak içimden o kadar çok küfür ediyorum size. Ayağınızı denk alın. En sevmediğim insan tipi. Dövmeye en çok istediğim insan tipi. <laughs>
Kendinden başkasını düşünmeyen, bir nevi yaralı parmağı işemeyen, sağa sola laf taşıyan, dedikodu yapan insan tiplerini dövmekle bırakmam, ağızlarına bile sıçarım.
Bir tane yok, çok var. Sigarası ve parası olup onları saklayıp arkadaşlarından geçinen insan. Arkandan orospu karı gibi dedikodu yapıp yüzüne karşı gülen insan. İyi gününde yanında olup kötü gününde. Kanka amcam hamile biliyorsun yoksa gelirdi deyip abuk sabuk bahanelerle sizi yarı yolda bırakan insan. Böylelerini sikim moruk.
Her şeye karışan, her boku daha iyi bilen insan tipi. Alacaksın kafasını, vuracaksın duvara.
Bir, kendini diğer insanlara göre büyük görmek. İki de bir yerlere gelebilmek, diğer insanları ezip küçük düşüren. Bunların amına korum ben ya.
Bunun için bir tip gerektirmiyor. Aklıma eserse döverim.
Ben herkesi dövmem de zaten şu yaşıma kadar kimseyi dövmedim. Ama kendini bir halt sananlar, efendime söyleyeyim boktan farkı olmayan insanlar, <laughs> küçük dağları ben yarattımcılar falanlar filanlar ve daha bir sürüsü. Ama hanımefendiliğimi bozamayacağım.
Böyle kendilerince her şeye bir yorum yapan ama kendi davranışlarına bakınca bunu hiç doğrulamayan insan tipi. Dediğim gibi dövmek istemem ama nefret ederim.
Her şeye tahammülüm var ama bazı kızlar var böyle konuşurken ağzını gere gere konuşuyor ya. Ay canım bizim orada böyle şeyler yapmıyor. Bok kosilo ağzına. Nenemin ahırına da bir sıkır var. Yemek yerken aynı sen gibiydi.
Ben bunları döverim, dalarım bunlar.
Bir ortamda dikkat çekmeyi geçtim, onu geçtim. Sen ciddi bir şey anlatırken böyle araya girip geri zekalı geri zekalı espriler yapıyor ya. Böyle, ay canım telefonum biraz <laughs> sert oldu. Neyse, kaskosu var.
Öncelikle şöyle bir giriş yap. Ben şu tipi döverim, bu tipi döverim demeyeceğim. İlk önce karşımdaki kişinin kişiliğine, karakterine ve de ne kadar adam olduğuna bakarım. Ölçerim, biçerim, tartarım. Eğer adam gibi adamsa zaten dokunma. Ama adamlıktan nasibini almamış bir şerefsiz her türlü tipi dövebilir.
Kendini bir şey zanneden sonradan görme gerizekalılar. Net.
Böyle bir insan tipi yok çünkü. <laughs> Konuşamadım. Ben birini dövemem ya. Ama sevmediğim insan tipleri arasında egoist, bencil, her şeyi en iyi o biliyormuş gibi davranan, insan kullanmayı seven, egodan oluşan sevmiyorum.
Bak şimdi şu burun var ya, şu burun. Şu burnu havada olanlar var ya. Ego tavan falan hani. İşte onlara çok gıcık oluyorum. Ben bunu döverim falan diyorum yani. Bir de böyle her lafa atlayanlar. Aslında en, en ufak şey bile sinirlenen bir insan. O yüzden değişiyor yani.
Egolu, bencil, küçük dağları ben yarattım edasıyla dolaşan insanlar. Aslında döverdim de elimi kirletmeye değmezler. Şey dermişim de. Hadi bye.
Hani şu fok balığı gibi konuşan kızlar var ya. Ben onları gördüğüm anda yani karşımda bir konuşsun. Biraz daha o şekilde konuşursan ağzın ortasına geçireceğim, fok balığı gibi konuşacak ağzın kalmayacak <laughs> yapıyorum. Sonra ya kafa tutuyor ya da susuyor. Kafa tutarsa kötü şeyler olmuyor tabii ki prensesim.
İlk olarak anneye babaya saygısızlık edenler tabii ki. İkinci olarak sevgilime şöyle bir göz kaydıran kızlar. 3. En sevdiğim kankilerime benden yakın olmaya çalışanlar. 4. Arkamdan konuşan paçozlar.